Arkadaşlar yepyeni bir Roblox videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün İtalyan Brainrot'larla zıplayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz zıplayacağız. Bir dakika, şimdi ilk öncelikle şöyle bir basmamız lazım arkadaşlar ekrana ve ayak kasımızı gördüğünüz gibi güçlendiriyoruz yani bu şekilde basarak. Bu arada videolarımıza keyif alıyorsanız bir like atarak ve abone olursanız yine çok seviniriz. Çünkü bunlar önemli bizim için, yani destek olursunuz arkadaşlar siz bize ve daha fazla video geliyor kardeşim. Babayla zor yarışırlar. Şimdi şöyle bir İtalyan Brainrot işi, bir İtalyan Brainrot'umuzu güçlendirmemiz lazım. Hatta kasımızı, ayak kasımızı güçlendirmemiz lazım. Sonra biz zıplayacağız ve sanırsam para kazanacağız yani diye düşünüyorum. Bakın ne diyor, zıplayarak para kazanıyorum oğlum. Zıplayarak para kazanmam var. Lan gerçek hayatta da böyle bir şey olsa var ya mükemmel olurdu. Harbiden zengin olurdu. Ben zırt pırt zıplardım böyle çekirge gibi böyle bıp bıp diye zıplardım harbiden. Ve bir dakika şimdi ne kadar yüksel. Oo bakın yavaş yavaş yükseliyorum. Harbiden yavaş yavaş yükseliyorum lan. Bayağı iyiymiş ha oyun. Harbi bak bir hoşuma gitmedi değil arkadaşlar. Bir dakika şimdi şurada bir sandık varmış, ne diyor? Almak join group. O yüz k altın. Oğlum yüz k para ve beş altına da yani yani gruba katılıp e, evet beğenmem lazım istersen bir de oyunu. Onu birazdan yaparız inşallah. Beyin rengi, beyin rengi mi? Bir dakika, beyin rengi. Oo bir dakika, yirmi paraya yeni bir sıradan beyin aldım ve bu arkadaşlar üç tane güç veriyor. Yani beyin dedim de İtalyan Brainrot. Bu arada şarkımız varmış. Şarkımızı döndürdüm. Bakalım bu şarkıdan ne gelecek bize. İnşallah güzel şeyler gelir. Geldi mi? beş K geldi. beş K yani çok da iyi değil ama iyi bence. Kanat alma varmış oyunda beş K'ya. Şöyle bir kanat alabiliyormuşum. Alsam mı lan direkt bu kanadı? Ya da beyin rengi. Şunlardan mı alsam, kanat mı alsam? Bence bundan aldım arkadaşlar. Bir tane bundan aldım. Kanadı da bence birazdan alırız. beş K kanadı birazdan alacağım ve bakalım. Oy bir şey diyeceğim. Şu anda efsane zıplıyorum. Şu anda efsane zıplıyorum arkadaşlar. Hatta bir şey diyeceğim. Gruba katılıp acaba oyunu beğensem mi? Abi onu yaparsam çünkü yüz K para verecek ve oyun bayağı bir gelişiriz diye düşünüyorum. O yüzden bence bir yapalım ya onu. Oo bir dakika, nereye kadar zıpladım lan? Oha bayağı iyi zıpladım ha. Oğlum baksanıza nereye kadar zıplıyorum. Ben nereye kadar çıkabilirim abi? Şu anda Eyfel Kulesi'ne çıkacağım. Oğlum bunlar ne? Bakın yükseliyor, daha ejderha var lan şurada galiba. Oğlum harbiden ejderha var. Şu anda Eyfel Kulesi'ne geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bir dakika, bir daha bir zıplayacağım şuradan. Hop bir zıpladım kardeşim. Ve Eyfel Kulesi'nin üstüne şuradan ve zıplıyorum. Aa ya oğlum Eyfel Kulesi'ne geldim lan. Çok iyiyiz bu arada. Bir şey diyeyim mi? Harbiden mükemmeliz. Şuradan hediyelerimiz varmış. iki yüz para ve e, bu ne bir x? E, bu şey mi? Güç artışı falan mı acaba? Bilmiyorum. E, inşallah öyledir ya da para artışı da olabilir. Para artışı sanırsam bayağı bir para. Oğlum kaç lira geliyor? Oğlum kaç lira geliyor? altı yüz lira falan geliyor. Çok iyi. Abi acaba bu oyunda evet bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Bence bir e, ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bence bir evet dediğim gibi oyuna gruba katılıp falan bir şeyler yapalım. Bu arada bir tane yumurta açtım. Bu yumurtadan ne gelecekmiş? beş yüz liraymış. Bir tane açtık. Epik geldi. Epik geldi. Şu geldi. Şu geldi galiba değil mi? Bu gelmiş olması lazım mantıken. Bir daha bir daha açalım kardeşim. Şöyle bir daha başladım ve bu sefer sıradan geldi. Sıradan. Evet tamam. Bir daha açalım şöyle. Şu bu bu bu, bu, bu konuşamıyorum. Bu sefer ne geldi lan? Böyle göremedim bu arada. Evcil hayvanlar e, köpek gelmiş iki tane. Bir tane de ondan gelmiş. Şu an bizim ooo ne? Oğlum şu anda para artışına bakın. on K oldu. on K para oldu. Oğlum bayağı iyi lan. İşte mi? Efsane bir şeyiz arkadaşlar. Şu anda efsane bir şeyiz ve ben bir tane kanat almak istiyorum. Ben şöyle bir de kanadımı da aldım kardeşim. Sıkıntı yok. Acaba gruba katılmama gerek var mı? Bu arada kanadı aldım. Bayağı yükseliyorum. Oha.
Oğlum buraya da geldim lan. Bu yere geldim ha. Valla garip garip yerlere geliyorum arkadaşlar. Çözemedim. Oyun bu arada bayağı keyifliymiş. Oyun ismi İtalyan Brainrot Zıplama diye bir oyun arkadaşlar. İstiyorsanız yazarak bulabilirsiniz. Şimdi bir tane abi böyle bir e, Club Rob bir şey varmış. Bundan aldım. Bu oğlum şeye benziyor lan. Timsah uçan uçağı vardı ya, ona benziyor. Daha çok andırmıyor da gerçi. Şöyle büyük güç kasalım şimdi kardeşim, zıplayacağız. Bu arada arkadaşlar beş yüz K'ya bir tane daha yumurta açabiliyormuşum. Bir de kırk milyon varmış. Oha lan, kırk milyon ne oğlum? Bu arada arkadaşlar iki yüz kupa yapıp abi diğer dünyaya geçebiliyormuşuz. Ona geçeceğim ama nasıl geçeceğim? Öyle bir olaycık var şimdi. Nasıl geçebilirim? Aa, bu ne lan? Tralaları bu Robux mu? Ha, Robux'uymuş ya. Ulan ben de beleş sandım. Beleş olsa zaten şaşırırım. Şöyle bir daha bir zıpladım ve hayvan gibi para alıyorum şu anda. Arkadaşlar bakın ben şu an bu kenardayım. Burayı bir, bir kere bitirince abi çok zıplamam lazım benim. Benim bayağı bir zıplamam lazım. Bu arada yüz k paraya artık ihtiyacımız yok. Şuradan da ne geldi? üç yüz güç geldi. Çok güzel. Şunu bir alalım kardeşim. Arkadaşlar bakın benim şu yukarıdaki kupaya ulaşmam lazım. Oraya ulaşırsam bir tane kupa alıyormuşum. Onun için de bayağı zor. Aa, rebirth atma varmış oyunda. Re Oğlum rebirth atmayı ben şimdi mi gördüm cidden? Bir dakika. Rebirth'ümü atsam şöyle kardeşim. Param inşallah sıfırlanmıyordur. Sıfırlandı. Allah belanı versin. Param sıfırlandı. Param sıfırlandı abi. Param niye sıfırlandı? Ben niye daha önceden görmedim? Aa, bu ne? Bir dakika, şunları alabiliyor muyum? Aldım. Para gelir ve zıplama gücünü arttırdım. Bayağı iyi, tamam. Gayet güzel abi. Güzel şeyler arttırmışım Allah'tan. Yeniden doğuş için kırk k para lazımmış. Bir kırk k para yapalım o zaman, zaten hızlı bir şekilde bence olur zime geliyor. Bu arada sıfırlanınca gerçekten yani şey olması kötüymüş ya. Ben hiç sevmedim abi. Sıfırlanınca keşke olmasaymış şey. Siz söyleyin, para gitmeseymiş harbi çok daha güzel olurmuş. Bu arada yeni Brainrot için yetmiş k para ihtiyacımız var. İlk öncelikle bunu mu alsak yoksa yani direktman e, rebirth alsam bence yetmiş k alalım, ondan sonra da bir rebirth atalım arkadaşlar. Bence daha mantıklı diye düşünüyorum. Yani mantıken öyle olması lazım. Şöyle bir zıplayalım o zaman. Ne kadar yükseğe zıplarsak o kadar iyi. Bu arada şu anda Eyfel Kulesi'ni tekrardan geçiyorum. Şu kırmızıyı geçebilir miyim? Kırmızıyı geçemiyorum ama birazdan bunu da geçeceğiz. Oğlum geçtim lan, kırmızıya da geldim. Oğlum bayağı iyi zıplıyorum lan ben. Ve bayağı hızlı da gelişiyorum arkadaşlar. Şu anda efsaneyiz kardeşim. Biz efsaneyiz. Harbiden çok iyiyiz. Ve yetmiş k olmuşum bu arada. Bunu aldım. Team Peynir diye bir İtalyan brainrot varmış. Bunu aldım. Değişik bir şeymiş. Bu arada beyin rengi. Biz beyin rengi almadık değil mi? Ha bu aldık lan, burası buydu doğru. Kanat alabiliriz. yüz yetmiş k. Oğlum o neymiş lan öyle? Biz zıplayalım bakalım şöyle kardeşim. Nereye kadar uçacağız? Oğlum bayağı uçuyorum lan ben. Bir şey diyeceğim. Bu kaç olacak lan? Var ya biz bu kupaya gelmemiz için bayağı bir çabalamamız lazım sanırsam. Burayı bitirmemiz için harbiden bayağı bir çabalayacağız arkadaşlar. Bir tık. Yapacak bir şey yok. Bu arada bir tane rebirth atabilirim. Şöyle bir rebirth'ümü attım. Evet tekrardan sıfırlandı. iki yüz K şu lan diğer rebirth'e. Yapar mıyız? Bence yaparız. Oğlum ne oluyor lan oyuna? Oyun bir tık kastı lan. Ne alaka bilmiyorum. Bu arada hızlı bir şekilde gelişiyoruz arkadaşlar. Oğlum efsaneyiz lan biz. Rebirth atınca bu arada arkadaşlar bunu, bakın altın para geliyor ve bunlarla da ne al alabilirim? Güç geliri var. Bunu arttıralım. Güç hızı. Bir de bunu alalım. Tamam. Bunlar bence iyidir diye düşünüyorum. Yani mantıken biraz sallayarak aldım ama olsun. Ne geldi? O kalamar, bu ne? Süper. Oğlum efsane bir şey verdi bana. Oyun bana efsane bir evcil hayvan ve yedi x'li. Oy. Oğlum güzel bir evcil hayvanımız da olduğuna göre şöyle bir zıplamaya devam edebiliriz ve hayvan gibi para kazanıyoruz kardeşim. Zıplamaya son ver. Bir dakika, otomatik zıplamaya açacağım. Otomatik zıplasın ve zıplamaya son verdim. Bakın o böyle daha hızlı Lan kazanıyorum. Oğlum böyle harbiden daha hızlı kazanıyorum. Taktiği buldum. Ben taktiği buldum ki. Böyle kolaymış. Harbi kolaymış. Baksanıza arkadaşlar, ben bir tane kanadımı alıyorum ve yüz yetmişlik kanat aldım bir tane. Hala da bakayım şöyle bir nereye kadar gidebileceğim merak ediyorum. İlk, ilk yumurtayı satın al. Oğlum almıştım zaten, bir tane istiyor. Şöyle diğer o balerina cappuccino var şurada. üç yüz kırk kaymış. Onu da birazdan alacağız arkadaşlar. üç yüz kırk k alırız lan. Dur şöyle bir daha bir zıplayalım ve alalım kardeşim. Hadi bakalım. üç yüz kırk k yaparız ya. Kolay zaten. Baksanıza direktman oldum bile. Harbi oldum bile. Ben üç yüz kırk k'lık bunu aldım. Balerina cappuccino aldım kardeşim. Sıkıntı yok. Bu arada rebirth atacağız. Rebirth kaç istiyordu? iki yüz k istiyormuş. Bunu da yapacağız. Şimdi direkt ben hatta rebirth atayım. Ondan sonra da arkadaşlar kaç lan? beş yüz k'ya bir tane yumurta açacağım. Ve ondan sonra da dur bakayım. Şöyle bir atabilirsem kardeşim rebirth'ümü. Oğlum bir dakika lan. Heh. Rebirth'ümü attım ve atamadım. Oğlum atsana rebirth. Aa dur bir dakika. Otomatik zıplama açık ya. O yüzden atma, atmamış olabilir. Şöyle bir e, rebirth'ümü attım. on tane de altın geldi. Çok iyi abi. Pasif güç. Bunu aldım. Başka da bir şey alamıyorum. Bitti paramız maalesef ki. O zaman şöyle bir zıplamaya devam edelim arkadaşlar. Ve birazcık daha para lazım. Bize beş yüz k olduktan sonra kardeşim bir tane dediğim gibi o ikinci yumurtayı açacağım. kırk milyonda da diğer yumurta varmış. O bayağı bir şey. Bayağı evet. Bayağı bir para kazanmamız lazımmış. Ee, kazanırız gibi mi geliyor? Yani oyun bir tık hızlı. Bak taktiği buldum. Otomatik zıplamayı açıyorsunuz kardeşim ve zıplamayı son ver diyerek bitiriyorsunuz ve direktman hızlı hızlı para kazanabiliyorsunuz. Yani mantıken böyle olması lazımdı. Ve gayet güzelmiş ya. Benim hoşuma gitti açıkçası arkadaşlar oyun. Siz bu arada oyunu nasıl buldunuz yorumlarda yazın. Bence gayet keyifli bir oyun. Bayağı hoşuma gitti ya benim. Bu arada dediğim gibi abone olup like atarsanız cidden çok sevinirim. Videoların yani videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın yeter. Bir de bildirimleri açın. Videolardan haberdar olun kardeşim. O zaman şimdi beş yüz k para yapıp bir tane o yumurtadan açacağız. Zaten kardeşim iki saniyede yaparım gibime geliyor. Arkadaşlar şu anda altı yüz altmış altı k paramız var şu anda. Kameradan dolayı siz göremiyorsunuz ama bakın kamerayı nereye koysam ya. Kamerayı şu anda aşağı çektim. Kamera aşağıda kalsın. Şimdi bir milyon paramız var şu anda. Oha. Bir dakika kardeşim şuradan bir şu beş yüzlük yumurtadan bir açalım. beş yüz k'lık pardon. Ana yaşta zıpladım lan. Oğlum zıplamayı dur dur bakayım. Şuradan bir açalım bakalım şunu. Buradan bakalım ne gelecek. Hadi oğlum güzel bir şeyler vermesi lazım. Ve epik verdi. Epik ne lan? Hangisi? Yengeç mi verdi? Bir dakika olsun benim. Şuradan arkadaşlar evcil hayvanlarıma basacağım. Ve sekiz nokta dokuzluk. Oy bir şey diyeceğim. Güzel vermiş. Bayağı iyi vermiş. Bu arada bir daha açabiliyorum. Bir daha açalım. Bir daha açalım mı? Hadi bir daha açalım kardeşim. Bakalım bu sefer ne gelecek. İnşallah güzel şeyler gelir tekrardan. Hadi oğlum kedi mi? Kedi geldi. Miyav. Miyav. Ne ya altı nokta yedilik. Oğlum tamam. Şunu yerine değiştirdik kardeşim. Şu anda açmaya bence gerek yok. dört yüz milyonluktan açmamız lazım. Onun için çok fazla yani bir şey yapmamız lazım. Şöyle birazcık güç kasalım ve bir dakika. Şuradan Brainrot bir nokta sekiz milyon. Oha bayağı fazlaymış lan. Bir dakika şöyle bir zıpladım arkadaşlar. Oğlum bana kim takas teklif atıyor? Teklif atıyor. Oğlum baksanıza bayağı para kazanıyorum şu anda. Efsane para kazanıyorum lan. Çok iyiyiz. beş yüz K'ya geçtim ben şu anda. Şöyle bir sıfırladım abi. Tekrardan zıplayalım. Otomatik zıplamayı açtım abi. Şöyle hızlı hızlı para kazanabilirim arkadaşlar. Ve direktman o yeni Brainrot'u alabilirim. O Brainrot sayesinde de bayağı bir para kazanacağızdır diye düşünüyorum. Mantıken öyle olması lazım. Ve aldım. Hadi bakalım elli iki gücünde. Uy, bunda daha fazla yani kas çalışabiliyormuşuz arkadaşlar. Gayet güzel. O oyun bayağı keyifli. Ben, benim diye çok hoşuma gitti ya. Bu arada bir şey diyeceğim. Kupa almaya başlamışım ben. Şu anda kupa alıyorum. Oğlum beş kupa oldu. Bir dakika. Bakın şu anda beş kupa. Aa ulan oğlum bayağı birazcık daha zıplamam lazımmış ya. Olsun abi. Gene gayet güzel bir şekilde bir tane kupa alabiliyorum. Ve kaç kupa olunca ne Ne gerekiyordu lan? Bize ne veriyordu abi kupalar? Onu unuttum bak ya. Onu e, hatırlasam iyi olabilirmiş. Bir dakika, ne veriyordu harbiden lan? Ona bir bakayım ben. Lan oğlum doğru, iki yüz e, iki yüz kupa olunca yeni bölge açılıyor arkadaşlar. Bir tık e, zorlanacağız onun için ama bizim bence rebirth atmamız lazım ya. Şu anda zıplamayı bırakıp benim rebirth atmam lazım. Bu arada bir şey diyeceğim lan. Yeni kanat alalım lan, değil mi? Yeni kanat alalım. Şöyle dört buçuktan bir tane aldım kardeşim ve bir tane şöyle bir rebirth'ümü de attım. Tamam, bir tane de rebirth attık, gayet iyi bu arada. Şu anda bakayım şöyle bir daha zıpladım. E, tamam, böyle böyle geçeceğiz kardeşim. Sıkıntı yok. Bu arada yeni rebirth kardeşim kaç lira? beş milyon istiyormuş. Bayağı fazla istiyormuş. Bu arada şu anda on beş tane altınımız var. Zıplama gücünü arttıralım bence bir tane. Zıplama gücünü arttırırsak daha e, karlı çıkacağımızı düşünüyorum açıkçası. Oğlum takas atmayın lan. Şimdi şöyle bitirdim ve hayvan gibi para kazanmaya devam ediyoruz. Bize şu anda beş milyon lazım. Ondan sonra da kupa kasacağız kardeşim. Bayağı bir ya da rebirth bassam bilmiyorum ya. Biz ikinci dünyaya geçemeyiz galiba arkadaşlar. Bu oyun gerçekten biraz e, uzun bir oyunmuş. Ama bu oyun devamını isterseniz zaten yorumlarda yazın arkadaşlar. Bunun devamını çekerim. Hiç dert etmeyin o yüzden. Oğlum ben direkt bana altı yüz k nasıl lan? Oğlum ben bir anda nasıl bu kadar para almaya başladım? Oğlum hayvan gibi gelişmişiz kardeşim biz be. Şu anda uzay roketine geldim. Ne oluyor oğlum lan? Oğlum ben neredeyim? Dünyayı görüyorum şu anda. Lan biz buradan mı zıpladık? Vallahi buradan zıpladık galiba. Bir dakika şöyle bir zıplamaya son verdim ve bir daha zıplayalım bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Harbi merak ediyorum. Efsane uzaya gidiyoruz arkadaşlar. Uzaya gidiyoruz, uzaya. Kardeşim bir dakika şuradan hediyemizi alalım. elli k para yani olmasa daha iyiymiş. Hayvan gibi para alıyoruz kardeşim. Yani biz zıplamada bir milyon falan alıyoruz arkadaşlar. Bayağı iyi o yüzden bu oyun yani aşırı hoşuma gitti dediğim gibi. Şimdi bizim ne yapmamız lazım daha? Bir tane e, dokuz milyonluktan mı alsak, bir tane kanat mı? Oo, kanat doksan beş milyon ne ya kardeşim? doksan beş milyar milyon. Bir dakika şu anda rebirth atabilirim. Şöyle bir zıplamayı durdur kardeşim. Şöyle bir tane rebirth'ümü attım. Şuradan altınımızı da alalım. Altın aldık mı? Şöyle bakalım arkadaşlar. Nereden lan? Güncellemeler. Para geliri, zıplama gücü. Bence para geliri mi alsam ben? Abi bilemedim ya. Pasif güç var. Pasif güç aldım. Ne işe yarıyor çok bilmiyorum açıkçası. Direkt salladım arkadaşlar. Bunu aldım. Biraz şöyle bir kas çalışacağım. Böyle bir tıkladım arkadaşlar ekrana ve şöyle bir bacak kasımızı güzelce geliştirelim. Ondan sonra bir zıplayacağım. Merhaba, sen kimsin? Tanımıyorum ben seni. Ee, sen kimdin? Beni tanıyor galiba. Merhabalar. Komik. Ne lan bunun ismi? Komiksi otuz iki. O nasıl isim? Bu arada karakteri çok güzelmiş, kombini falan. Mükemmel. Şöyle bir zıplayalım o zaman arkadaşlar ve bakalım nereye kadar uçabileceğiz. Harbiden merak ediyorum. Oğlum bir milyona geliyorum lan. Oğlum nasıl tek de ben bu kadar kasıldım? Aa bir şey diyeceğim. Ben niye ilk başta güç kasmıyorum? Değil mi? Mantıken güç kassam ilk başta ne olur? Oğlum çok daha mantıklı lan. Şu anda bu arada iki milyon para almışım. Çüş. Nasıl bu kadar aldım oğlum ya da? Bir dakika şöyle birazcık arkadaşlar, bir dakika zıplamayı durdurdum. Şöyle durdurdum abi ve birazcık güç kazanalım. Ondan sonra arkadaşlar bir güzelce ne uçacağız ve abi yani iki yüz tane kupa yapabilir miyiz bilmiyorum ama bir deneyeceğim çalışma arkadaşlar. Eğer yapamazsam da yapacak bir şey yok. Oğlum ne oluyor? Herkes bir anda toplanmış etrafıma lan. Oğlum ne yapıyoruz? Aa tek beni tanıyorlar. Merhabalar. Arkadaşlar buradan size selam olsun. Merhaba, video musun? Video musun? Video musun? Nasıl bir Cümle, kelime. Videodayım evet ama yazamıyorum ben şu an arkadaşlar, yazamıyorum. Maalesef ki bug'dayım herhalde. Oyun bug, bug'da yani yazamıyorum abi. Şöyle bir güç kazalım ve bir daha uçacağım. Ondan sonra bakalım kaç para alacağım, ne diyor? Ee, takas pet vereceğim. Ne peti ya? Ne peti vereceğim ya bana? Oğlum harbi yazamıyorum ya. Arkadaşlar uçayım mı? Uçuyorum. Hazır mısınız? Ve bir dakika lan. Takas teklifi geldi. Ne peti kardeşim? Kabul ettim. Tamam. Oy bir dakika. O eksik mi? Oo bir dakika lan. Baya güzel pet geldi bize sanırsam şu anda. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Thank you man. Vallahi verdi lan. O bir dakika bir dakika. Şimdi şunu bir takalım arkadaşlar. Onlukmuş. Gayet güzel. Şöyle bir, bir daha bir şöyle bir güç kazanalım. yüz kırk altı güç kazanıyorum bu arada şu anda. Ve şöyle bir tane zıplıyorum ve zıpladım. Bakalım nereye kadar gidebileceğim lan. Oğlum bir şey diyeyim mi? Buraya ulaşır mıyım? beşe ulaşırım. beşe ulaşıyorum galiba. İnşallah ulaşıyorum. Bayağı zıpladım şu anda. beşe ulaştım. beşe ulaştım ama ona ulaşamayacağım. Oğlum hayvan gibi para alıyorum. Hayvan gibi para alıyorum arkadaşlar. Bu arada kırk milyonluk yumurtayı açabiliriz. Evet kırk milyonluk yumurtayı açacağım. Bir dakika şöyle bir daha zıpladım. Ve on milyon on milyon kazanarak kardeşim her turda. Ya bir tane o kırk milyonluk yumurtayı açalım. Bakalım ondan ne çıkacak merak ediyorum. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar sanırsam diğer bölgeye geçemeyebilirim. Bayağı bir kupa istiyor. Şöyle bir daha bir zıplamayı durdurdum. otuz bir milyonumuz oldu. Son on milyon kaldı kardeşim. on milyondan sonra bir tane yumurta açma zamanı geldi. Şöyle durdurdum kardeşim, zıplamayı da kapattım. Bir tane yumurta açalım şimdi bakalım. Ve içinden ne gelecek? kırk milyonluk. Aa burada mor bir yumurta. Mor. Hadi oğlum güzel bir şeyler versin bize. Güzel bir şeyler versin oğlum. Bak ne olur. Epic epic geldi. Epic geldi. Epic geldi. Hangisi bu? Hangisi bu? Oğlum yüz otuz beş mi? Lan oğlum ay on üç on üçmüş yani. Fena değil gibi. Şurada sanırsam pet birleştirme yeri var. Şöyle petlerimi birleştirsem mi? Hmm. Bir dakika, bizde hangi petler var? Bunlar tamam. Şunu koyalım, bunu koyalım, bunu koyalım. Başarı şansı yüzde yirmi. Bir deneyelim. O oldu mu? Oldu lan. Bir dakika. Hangisi oldu? Onluk oldu. Oğlum çok iyi. Buradan beleşli pet alır mıyım ben? Birleşti. Oğlum bu da oldu. Nasıl yani? Bunlar nasıl oluyor oğlum? Aa, şu an ben bug'ını buldum sanırsam oyunun. Bir dakika şunu da bir deneyelim. Başarısız. Başarısız. Tamam bunları zaten çöpe atabiliriz kardeşim. Bunlar önemsiz. Bir tane daha oldu bu arada. Bu kaçlık veriyormuş? Bu düşüktür. Evet üç veriyormuş. Bayağı iyi şu anda bu arada. Şu anda efsane güçlüyüz arkadaşlar. Oyunum kasıyor bu arada arkadaşlar. Ekrana tıklayınca niye bilmiyorum. Şöyle bir daha bir zıplayalım mı? Hadi bakalım zıpladım. Bakalım bu sefer nereye kadar gidebileceğim. Bakalım harbiden en yüksek ne kadar para alacağım onu merak ediyorum açıkçası. Bir bakalım şöyle. Hadi oğlum çık oğlum. Ona yetişemeyeceğim galiba. Ona evet yetişemeyeceğim. Bayağı düşükte kalıyorum. Mesela şuralara falan gelebilirim. Çok emin değilim ama galiba şuralara geleceğim. Bu arada bir tane hediyemiz gelmiş. Bu ne abi? beş dakikalık potion geldi. Bu potion ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok bu arada. yirmi beş milyon tam tamına. Abi otuz milyon oldu lan. Oha otuz milyon para yaptım kardeşim. Paraya para demiyoruz. Paraya money diyoruz. Money. Kardeşim totomuzu artık parayla sileceğiz kardeşim. Harbiden zengin olduk. Bu oyunda da zengin olduk. Oğlum kırk milyon oldu. Ne oluyor? Hala yükseliyoruz arkadaşlar. Hala oğlum ona yetişmeyeyim ben. Ona yetişirsem çok güzel olur bu arada. kırk, oğlum elli milyon oldu. Ne oluyor? Ne oluyor? elli milyon oldu lan harbi. Oğlum hala yükseliyorum ben. E ben hala durmadım ki. E çok iyiymiş oğlum. Beni sardı bu arada. Harbiden bu oyun sardı ve on kupamızı da aldık. kırk iki kupamız var. Dediğim gibi arkadaşlar bu oyun devamını isterseniz daha da gidiyordum bu arada. Bu oyun devamını isterseniz yorumlarda yazın. altmış milyon para geldi tekte abi. Çok güzel bir para. Hadi son kez de şöyle bir yumurta açalım kardeşim ve ondan sonra da videoyu bitirelim. Bakalım kardeşim bu yumurtadan ne gelecek. Hadi oğlum güzel şeylerin vermesi lazım bak. Bu sefer güzel versin. Epic gene aynısı geldi. Allah senin belanı. Elektro. Elektro ben senin ne yapayım dostum benim şimdi. Oha bir şey diyeceğim. Bunu alabiliyor mu lan bu arada? Şunu bir aldım kardeşim.
Bakalım bununla Aa bir dakika. Şöyle bir tıklasam abi. üç yüz yetmiş altı güç kazanıyorum. Bu oğlum bayağı iyi be. Harbiden bayağı iyi arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız bir like atarak ve abone olursunuz diye çok sevinirim. Abi videodayım ve bitiyor videomuz. Ekranda çıkan videoda kesinlikle ama kesinlikle izleyin. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.